Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Migros Market'te atıştırmalık abur cubur fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce değerli takipçilerim, bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayınız. Videomuza geçelim. Brownie var iki yüz gram on dokuz lira doksan kuruş Migros Marketlerde. Brownie Gold var dokuzlu diyor on altı lira doksan kuruş. Ülker Dankek var Magna diyor iki yüz on gram yirmi altı T L'ye mini diyor çikolatalı. Karamellisi ise o da aynı yirmi altı T L'ye iki yüz on gramı Migros marketlerde. Ülker Dankek lokmalı kek var yüz elli gram on yedi lira elli kuruş. Eti Pop kek var sekiz gram diyor. Fiyatı ise Migros marketlerde on yedi T L. Ülker Olela var on T L'ye sufle diyor yetmiş gram. Evet, devam edelim. Kadayıflı diyor. O da yetmiş gram. O da on iki lira elli kuruş. Ülker Dankek pötü kek var üç lira yirmi beş kuruş. Kakaolusu ise o da aynı otuz beş gram üç lira yirmi beş kuruş Migros marketlerde. Dankek pötü o da aynı değerli takipçilerim. Ülker sekiz kek çilekli diyor beş T L. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım. Torku'nun var şöyle bir ürünü. Bu da bir kek. Bunun da satış fiyatı Migros marketlerde kırk beş gram diyor. dört lira yirmi beş kuruş. Eti Pop kek var dört lira yirmi beş kuruş altmış gramı. Totay var. Hindistan cevizli diyor. Kartopu beş T L'ye elli gramı. Kekstra kekler var. otuz sekiz gramı ise beş T L Migros marketlerde. Kekstra var. O da üç yirmi beş otuz beş gramı. Şöyle gördüğünüz gibi. Ülker Albeni var kek kırk üç gram altı buçuk T L. Ülker Olela var dokuz buçuk T L'ye yetmiş gramı Migros marketlerde. Eti Pop kek var çilekli. Şöyle gördüğünüz gibi ürün değerli takipçilerim. Net ağırlık kırk gram diyor. Bunun da satış fiyatı Migros marketlerde üç buçuk T L. Evet, devam edelim fiyat araştırmaya. Kruvasan var. Bunun da satış fiyatı yedi lira doksan kuruş yetmiş iki gramı. Seven Stars diyor, vanilyalıymış. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle Nestle'nin gofreti var üç buçuk T L'ye yirmi yedi gram. Nestle'nin bin dokuz yüz yirmi yedili fındıklı gofreti var otuz bir gramı altı buçuk T L. Şölen Antep fıstıklı var kırk dört gram on T L.
Evet. Toblerone çikolata var. yüz gramı yirmi dokuz lira on dokuz kuruş. yüzde otuz beş indirime giren ürünler bunlar. Öyle arıyorum size değerli takipçilerim. Milka'nın var yirmi lira altmış üç kuruş. Bu da yüzde yirmi beş. Kremalı sütlü çikolata var beş lira yirmi bir kuruş. Napoliton diyor. Ülker Karamina var üç lira doksan seksen altı kuruş. Bu da yüzde yirmi beş indirim Migros marketlerde. Kinder sürpriz yumurtalar var üçlü. Bunun da satış fiyatı indirime düşmüş kırk altı lira seksen sekiz kuruş. Evet, devam edelim değerli takipçilerim. Tadelle'nin var dörtlü avantaj paketi diyor. Bunun da satış fiyatı Migros marketlerde yirmi dokuz lira doksan kuruş. Evet, devam edelim. Başka hangi ürünlerimiz var? Bombastik var. Şöyle bir ürün değerli takipçilerim, göstereyim size. Bunun da satış fiyatı otuz beş gram. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi T L Migros marketlerde üç çarpı otuz beş gram diyor. Evet, devam edelim değerli takipçilerim. Nestle Antep fıstıklı sütlü kara çikolata var altmış gram on dokuz lira elli kuruş. Var beyaz kara çikolata diyor. Bu da on lira altmış dokuz kuruş, yüzde yirmi beş indirim diyor. Bu sarı etiketlerin hepsi yüzde yirmi beş indirim diyor. Abur cuburlarda. Nestle'nin var bitteri on sekiz lira otuz sekiz kuruş. Nestle'nin Antep fıstıklı sütlüsü var on dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Ozmo'nun var çarpı yirmi dört diyor. Multi paket diyor on dört lira yirmi beş kuruş. Nestle'nin Ozmo şekerli çikolatası otuz gram ise sekiz lira altmış üç kuruş Migros marketlerde. Değerli takipçilerim, bilginiz olsun. Evet, fiyat araştırmaya devam ediyoruz. Ülker mini hobi poşet var iki yüz elli gram diyor. Bunun da satış fiyatı otuz yedi T L. Kinder Joy var yumurta. Fiyatı ise Migros marketlerde dokuz lira altmış sekiz kuruş. Değerli takipçilerim. Şöyle Kinder sürpriz yumurta var tekli. Bunun satış fiyatı on altı lira seksen sekiz kuruş. Eti hoşbeşler var. yüz kırk iki gramı ise on dört T L. Ülker dokuz kat tat var. otuz dokuz gram diyor. dört T L. Eti bir dolu yer fıstıklı kremalı gofret otuz altı gram altı T L. Eti cim var on dokuz lira otuz kuruş üç yüz yirmi beş gram diyor. Şöyle göstereyim size ürünü. Eti tutku kremalı yüz gram sekiz buçuk T L.
Ülker Hanım Eller fındıklı rulo seksen iki gram yedi T L. Hanım Eller un kurabiyesi ise on dört T L. Ülker Dore var dokuz T L'ye seksen altı gramı. Elimden geldiği kadar gramlarını da sizlerle paylaşmak istiyorum değerli takipçilerim. Ülker Probis var yetmiş beş gramı ise dokuz T L. Ülker Choco Prens var seksen bir gram sekiz T L. Evet, Eticin var şöyle üçlü paket diyor. üç yüz kırk iki gramı ise Migros marketlerde yirmi dört T L. Ülker Hanım Eller var. Kurabiyesi diyor yüz on yedi gramı on beş T L. Evet, devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Ülker High Life var mini şöyle bir ürün. Bunun da satış fiyatı yüz elli gram on üç lira elli kuruş Migros marketlerde. Ülker Choco Prens var şöyle tekli ürünü göstereyim gördünüz. Satış fiyatı üç T L otuz gramı. Ülker Finger var beş çarpı diyor yedi yüz elli gram elli T L. Eti'nin pötibör püsküvileri var üç yüz yetmiş gramı ise yirmi üç lira elli kuruş. Kakaolusu. Ülker pötibör var yüz yetmiş beş gram on iki lira elli kuruş. Eti pizza kraker var peynirli altmış üç gramı ise Migros marketlerde satış fiyatı dört buçuk T L. Devam ediyoruz değerli takipçilerim. Ülker kremalı sandviç bisküvi var altmış bir gramı beş lira. Torku'nun var seksen üç gramı sekiz buçuk T L. Biskolata diyor. Çubuk krakerlere bakalım. Şöyle Ülker susamlı çubuk kraker var. Bunun da satış fiyatı kırk beş gram dört T L Migros marketlerde. Susamlı. Etinin susamlısı ise beş T L elli altı gramı. Şöyle Eti Kraks var daha acılı diyor seksen gram. Bunun da satış fiyatı Migros marketlerde dört lira yetmiş beş kuruş. Etinin var şöyle size göstereyim yüz yetmiş beş gram diyor baharatlı. sekiz lira doksan kuruş. Migros marketlerde çubuk kraker Eti Kraks peynirli diyor. Değerli takipçilerim devam ediyoruz. Çizi kraker var yetmiş altı gramı yedi T L. Eti form var sekiz T L'ye elli gramı. Yulaf kaplamalı bisküvi diyor. Ülker çizi kraker var dörtlü iki yüz seksen gramı ise on dokuz lira elli kuruş. Çizi peynirli yetmiş gramı dört buçuk T L. Şey dört lira doksan kuruş.
Ülker paylaşmalık üçlü paket ise iki yüz seksen gram Migros marketlerde on dokuz lira elli kuruş. Evet, devam edelim. Değerli takipçilerim, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizlere destek için fiyat araştırma kanalına videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız.